Herkese merhaba arkadaşlar. Mavi Şişe YT'den ben Mert. Bir anda Master King'den diyesim geldi. Master King TR ana kanalım. Şöyle para kazandırma serimize geçmiş bulunuyorum arkadaşlar. Bu site para kazandırma sitesi. Video izleyerek para kazanabiliriz. Ekranda da gözüküyor zaten. Vidoix ile kazanmak hiç bu kadar kolay olmamıştı arkadaşlar. Vidoix YouTube videolarının yayınlandığı bir site, platform, sistem. 3 eş anlamda söyleyeyim. Videoları izliyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. O puandan da TL'ye çevirip paraya çekebiliyorsunuz diyelim. Şimdi giriş yapma, kayıt olma hepsini göstereceğim. Master King'de TR'de de çektim. Birkaç eksik yanları kalmış, anlatmadım. O zaman yeni keşfetmiştim. Ondan sonra birazcık deneyimledim. Sizlere daha iyi bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayalım. 1000 abonede çekiliş var. Ürün tedarik ettiğim zaman çekiliş duyurusunu yapacağım. Şu anda o yüzden net bir şey söylemiyorum. Sürpriz de olsun. Kanalımızı takip edelim. Bu tarz uygulamalar, seriler gelecek. Arkadaşlar burada YouTuber, blog, SS, hakkımızda ana sayfa, iletişim falan var. Kayıt ol diyerek buradan kayıt oluyorsunuz. Kullanıcı adınız Türkçe karakter ve kullanıcı adının başında, ortasında, sonunda boşluk olmamalı. Yani bitişik. Hemen gösterelim. Master King mesela böyle. Ama şunu yaparsanız olmaz. Bunu saymaz. Evet. Şöyle arkadaşlar, mail adresiniz, şifre, cinsiyet, şehir, bunlar doğru girmeniz önemli. Hemen giriş yapalım. Bunları bu şekilde kolaylıkla giriş yapabilirsiniz. Daha sonra da mail adresinize doğrulama kodu geliyor. Onunla da tam anlamıyla giriş yapmış olursunuz diyelim. Şöyle geçelim arkadaşlar. 20.000 kredim var. 69 kuruşum var. Ben arkadaşlar 10 lira yaptım. Yaklaşık bir iki günüm falan aldı. Daha sonra bunu kredilerde harcadım. Mavi Şişe YT'de birkaç videoma harcadım diyelim. Krediye çevirip, puana çevirip yani kredi o şekilde de harcayabilirsiniz videolarınızı yayınlayarak. Videolara geçelim. Arkadaşlar bu 1 dakika 1 saniye bunu izliyorsunuz. Her bir saniyede 2 kredi kazanıyorsunuz. 2 puan. Yani bu videoda 122 kredi kazanabilirsiniz diyelim. Daha kısa bir video yok mu? 2 dakika var. 7-8 dakika var. Bu tamamen size kalmış. Bunu da göstereceğim. Master King'leri de yarım kalmış. Gösterememişim. Şöyle giriyorsunuz. Mesela şuna girelim. Değişik bir video, müzik videosu. 0 kredi bu şekilde izleyerek çok kolay bir şekilde sistem var. Gün geliştikçe hediyeler falan artıyor.
Şöyle telif yemeyelim. Buradan böyle video izleyerek 5 saniye mesela kredi saymaya başlar diyelim. Evet, mesela Bebek Melisa güzel bir gün burada videolarını yayınlamış. Şöyle videolarınızı yayınlayabilmeniz için en az 1000 kredi toplamanız gerekiyor. Çünkü topladığınız kredilerden harcıyor. Şöyle hemen kredi işlemleri diyelim. Kredi TL çevir, bunlara bakacağız arkadaşlar. Video ekle diyelim. Video eklemeye geçelim madem. Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir linki ayarlayıp koydum. Bu arada arkadaşlar webcam'le Master King TR'de çekiyorum. Webcam'le yakın zamanda inşallah çekimine başlayacağım. Yani kamerayla birlikte yüzümü görerek daha detaylı, daha güzel videolar çıkartmış olacağız diyelim. Şöyle arkadaşlar, mesela her bir saniye 5 kredi olsun diyorsunuz. Bunu ilk yaptığımda hata yaptım. Bir anda kredilerim bitti. O şekilde de boşa harcamış oldum. Buna dikkat edelim. Ya 2 yapalım. Bir yavaş izlenme yapar. Gerçekten şöyle 2 kredi kullanıyorum ben. 2 güzel, 2'yi yapalım. X2 yani her bir saniyede 2 kredi harcıyor. Yaklaşık yarım saat içinde 150 kişi görüntüledi, izledi yani. Şöyle videonuz kaç saniye? En düşük 61 saniye. Mesela videonuzu çok izletmek isterseniz 202 saniye olarak ayarlayabiliyorsunuz. Premium'da falan bunlar sınırı yoktu büyük ihtimal. Onlara da bakarız şimdi. <clears throat> Videolarım, kredi işlemleri, ona geleceğiz birazdan. Bakiye ekle, ödeme al, kupon kodu. Kupon kodu dediğim üzere indirimler veriyor bazıları. O şekilde banner, reklam, reklam ekleyerek şurada hemen ana sayfaya bir gelelim. Şurada görüyorsunuz mesela, bakın harika videolarına rağmen fark edilmedin mi? Burada bir reklam alanı var. Bu şekilde siz de kendi reklamınızı parayla verebiliyorsunuz. Şu şekilde videolar. Bakın 6749, 2 haftadır bu burada. Ara ara yayınlıyor. Acayip fena izletti yani. Hele paranız varsa. Evet, devam ediyoruz. Dediğim üzere para kazanma üzerine, fakat YouTube videolarınızda da geliştirebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde. Kredi satın al desek arkadaşlar, önce bir satın almaya bakalım, daha sonra satmaya geçeriz. Burada kredi pazarı var. Mesela 15.000 kredi 3 lira, acayip güzel. Burada bir kredinin maliyetini de yazmış. 4 saat bunun size kazancı var arkadaşlar. 3 liraya 4 saat. Şöyle 4000 saat yapmak için mesela. Bu daha güzel. 9 liraya 14 saat kazanmış olabilirsiniz. Bu biraz pahalı. Yok, bu da güzel.
Ha, bu kredi pazarı değil arkadaşlar. Platformun kendi pazarı. Kredi pazarı şurada. Kredi pazarı şurada. Geçelim. Kredi pazarını göstermek istiyorum. Bura birazcık daha pahalı olabiliyor veya daha ucuz olabiliyor. Gerçekten ucuz fiyatlara verenler var. 14.000 kredi 2 lira, daha ucuz ve 3.84 saat kazanmış olacaksınız ortalama diyelim. Bakın bu mesela birazcık daha pahalı. Burada krediler mevcut. 15.000 kredi 2 lira. Acayip ucuz arkadaşlar. 4 saat 2 lira. Mesela bakın 10.000 lira gibi bir fiyat koymuş. Bir kredi 4 lira mı oluyor? Bir şeyler yazıyor ama herhalde alınmaz yani. Bu da pahalı. Bunlar pahalı. 15.000 kredi 2 lira aynı şekilde diyelim. Ve arkadaşlar şimdi peki ne kadar kazanabiliriz? Hemen ona geçeceğiz. Kupon kodu yanlış bastık. Kupon kodunda bir şey yok. Burada kupon kodunu okuduk. Ben 3 günlük premium kazandım mesela. Gece vakti çektiğim için maruz görün. 10 lira çekim alt limit var. Şöyle ya bence şöyle, YouTube kanalınız illaki hepimizin vardır bu YouTube mecrasında. Geliştirmek için bence çok faydalı. Para kazanmadan ziyade para da çok güzel kazandırır. Kredi TL çevir diyelim. <clears throat> Bakın 10.000 kredi 1 TL. Fakat siz bunu pazarda 2 liraya, 2,5 liraya satabilirsiniz 10.000 krediyi. Bu arkadaşlar sistemin size ödediği para, yani şöyle 10.000 kredi 1 lira size hemen veriyor. Fakat siz burada krediyi pazarda satarsanız, kredi sat deyip bir saniye. Ha, burada arkadaşlar mesela
Herkese merhaba arkadaşlar.
1000 kredi 1 lira. Şöyle 2000 kredi mesela derseniz ki 3 lira olsun. 3 liradan satarsanız ve sattığınız her kredi paketinde %10'u o sisteme gidiyor. Ya 10 liraya sattıysanız %10'u size 9 lirası geliyor gibi bir şey oluyor. Şöyle kredi satın al dedik. Aynen, kredi satın al demiştik zaten. Ya en üst paketi göstermek istiyorum size. Size 3000 saat veriyor. 1000 lira 100. Biraz pahalı. Tabi bakın arttıkça bir kredi maliyetlerine bakın, daha da düşüp gidiyor. Şu 200 liralık paket güzel geliştirmek için. Fakat birazcık da özgün olmak lazım. Yani tüm sisteme yüklenmemek gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Çok sistem o kadar basit ki çok kolay anlaşılabilir. Diyelim. Bakın her saniye videolar yenileniyor, yükleniyor.
Tabi birazcık da aktiflik kişisi bana az geldi aktifliği. Aktiflik arttıkça daha da güzel olacağına inanıyorum. Bir sistem daha var, site daha var. Uzun süredir arkadaşım kullanıyor. Gerçekten güzel paralar, krediler kazandırdı. YouTube'unu geliştirdi. Bu şekilde diğer videoda onu aktarırım. Bu videoyu like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalda abone olun.
Ne yapıyorsun?